Selam. Televizyonların başında bulunan siz saygıdeğer dinleyenlerim. Daha doğrusu selam altmış milyon can insanlarım. Nasılsınız? İyisiniz, iyisiniz. Buradan hissediyorum iyi olduğunuzu. Yüzünüzdeki, gözlerinizdeki o mutluluğu, gülücükleri görmekteyim. Efendim bizler de iyiyiz. Sizlerle beraber olmanın mutluluğu içindeyiz. Güzelliği içindeyiz. Heyecan içindeyiz. Interstar aracılığıyla evinize konuk olmaya geldik. Güzel şarkılarımızdan renkli bir demet sizlere sunuyoruz. Kabul buyurursanız bizleri sonsuz mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Saygılar. Evet Ali Osman. İkinci parçamız ne olsun? Bir kadın tanıdım. Evet. Bir kadın tanıdım. Biliyorsunuz bir kadın tanıdım. Bundan beş yıl önce yanılmıyorsam. Tekrar bu programımızı aldık. Yine seveceğinizi tahmin ediyorum. Bir kadın tanıdım. Çok ağlıyordu. Gözünden sel gibi yaş akıyordu. Teselli edecek dost arıyordu. Evinden ayrılmış bir hali vardı.
Bir kadın tanıdım çok ağlıyordu. Gözünden sel gibi yaş akıyordu. Teselli verecek dost arıyordu. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Bir kadın tanıdım çok ağlıyordu. Gözünden sel gibi yaş akıyordu. Teselli verecek dost arıyordu. Eşinden ayrılmış bir hali vardı.
Yaralı kalbini benden gizledi. Yalvardım yakardım bir sır vermedi. Yaralı kalbini benden gizledi. Yalvardım yakardım bir sır vermedi. Acıdım haline elim değmedi. Evinden ayrılmış bir hali vardı. Evinden ayrılmış bir hali vardı. Acıdım haline elim değmedi. Evinden ayrılmış bir hali vardı. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Dünyada sevilmek, sevmek bu muydu? Düştüğü yollarda hayat yoluydu. Gözleri ümitsiz yaşla doluydu. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Dünyada sevilmek, sevmek bu muydu? Düştüğü yollarda hayat yoluydu. Gözleri ümitsiz yaşla doluydu. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Yaralı kalbini benden gizledi. Yalvardım yakardım bir sır vermedi. Yaralı kalbini benden gizledi. Yalvardım yakardım bir sır vermedi. Acıdım haline elim değmedi. Evinden ayrılmış bir hali vardı. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Acıdım haline elim değmedi. Evinden ayrılmış bir hali vardı. Eşinden ayrılmış bir hali vardı.
Dünyada sevmek, sevilmek bu muydu? Düştüğü yollarda hayat yoluydu. Gözleri ümitsiz yaşla doluydu. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Yaralı kalbini benden gizledi. Yalvardım, yakardım, bir sır vermedi. Acıdım haline elim değmedi. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Evinden ayrılmış bir hali vardı.